Evet çocuklarım, bir masal ile daha beraberiz. Dinlemeye hazır mısınız? Hazırsanız masalımıza başlıyorum. Bugünkü masalımızın ismi Tilki ile Ayının Arkadaşlığı. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde yaşayan bir ayı ile tilki arkadaş olmuş. Günlerden bir gün tilki ayıya, madem arkadaşız, birbirimize her konuda yardımcı olmalıyız. Gel seni bildiğim güzel bir üzüm bağına götüreyim. Sayemde karnın doysun demiş. Bunu duyan ayı çok sevinmiş. İyi ya demiş. Gidelim diye karşılık vermiş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Sonunda tilkinin bahsettiği bağa varmışlar. Bağ öyle güzel bir bağmış ki iri iri üzümler, salkımlar koca bahçeyi kaplıyormuş. Ayı ile tilki dalmışlar bağa. Üzümleri bir güzel yemeye başlamışlar. Tıka basa yemişler. Sonunda tilki doymuş. Ayıya, hadi demiş, doydunsa gidelim artık. Burası bize ait değil. Neredeyse bağın sahibi gelir. Bizi doğduğumuza pişman eder. Homur homur homurdanmış. Biraz daha bekle demiş. Daha karnım doymadı. Birkaç salkım üzüm daha yiyeyim. Hemen gideriz. Adı üstünde ayı bu. Doymak bilmez ki. Bir salkım, bir salkım daha. Sonunda bağın diğer ucundan bağ sahibi görünmüş. Tilki bir anda koşmaya başlamış. Nasıl koşuyormuş bir bilseniz. Bağ sahibinin elinde kocaman bir değnek, yanında da canavar bir köpek varmış. Ayıya da bu arada sesleniyormuş tilki. Ben kaçıyorum ayı kardeş, sen de kaçıp canını kurtar diye. Tilki sözünü bitirir bitirmez tabanları yağlamış ve ormana doğru koşmaya başlamış. Ayı homur homur diye ne kadar bağ sahibi yakınlaşmış ve köpeğine tut demiş. Zavallı ayı o kadar ağır gövdesi varmış ki şişkin karnıyla kaçmayı çalışana kadar köpek yetişmiş bile ona. Bu arada bir de ayının ayağında kapana kısılmaz mı? Bağ sahibi gelmiş, elindeki sopayla tuzaktaki ayıya vermiş veriştirmiş, vermiş veriştirmiş. Köpek de etli yeri burası, kaslı yeri şurası diyerek sivri dişleriyle habire ayıyı ısırıyormuş. Sonunda çırpına çırpına ayı zar zor da olsa ellerinden kurtulmayı başarmış. Tabi buna kurtulmak denirse zavallı ayının her yeri yara bere çürük içindeymiş. Zor bela kendini tilkinin yanına atmış. İnleyerek, yahu demiş, sen ne biçim arkadaşsın, yardıma bile gelmedin. Hiç olmazsa bir taş fırlatıp köpeğin dikkatini dağıtabilirdin.
Tilki omuz silkmiş. Sana kaçmamız gerektiğini söylemedim mi ben diye. Neyse bu olay böyle gelmiş geçmiş gitmiş. Gel zaman git zaman tilki ayıya yeni bir teklifte bulunmuş. Gel seninle bir bağ bahçe ekelim. Onun bunun bağına bahçesine girip hırsızlık yapacağımıza, oralarda dayak yiyeceğimize kendimiz üretelim de kendimiz tüketelim demiş. Ayı bu teklifi hemen kabul etmiş. Sonra da peki ürünümüzü nasıl bölüşeceğiz diye sormuş. Tilki hınzırca gülmüş. Seninki de laf mı yani ayı kardeş demiş. Biz arkadaşız. Eşit olarak bölüşürüz. Ama yine de senin dediğin olsun. Çünkü seni hem sever hem de sayarım. Mesela tercih hakkı senin olsun. Ekeceğimiz şeyin yapraklarını mı, yani toprak üstünde kalan kısmını mı istersin? Yoksa toprak altında kalan kısmını mı? Ayı biraz düşünmüş. Eh bu ayı yani. Tilkinin karşısında ne kadar düşünebilirse. Sonra da fark etmez dostum demiş. Ama madem tercih hakkını bana verdin, o halde toprağın altındaki kısmını isterim demiş. Ben eşmeyi çok severim. İyi ya demiş tilki, anlaştık. Hemen işe başlayalım. Ben önden gidip tarlayı ekerim. Ekeceğimiz yeri belirlerim. Sen de bu arada nasıl ekeceğimizle yerle ilgili orayı kazarak tarlamızı sürmüş olursun demiş. Tilki kuyruğuyla çizgi çize çize önden yürümüş. Zavallı ayı da kan ter içinde toprağı pençeleriyle kazıya kazıya bir hal olmuş. Sonunda tarla sürülmüş ve tilki de buğday tohumunu ekmiş. Günler günleri kovalamış. Yağmur yağıp güneş açmış. Buğdaylar başak vermiş. Sıra gelmiş mahsulü almaya. Ki başakları bir güzel toplamış. Koca bir kiler buğdayı olmuş. Bu arada ayı ise toprağın altında ürün çıkarmak için boş yere onca tarlayı kazıp durmuş. Ne çıkacak? Tabii ki hiçbir şey. Ayı o yılı aç açına geçirmiş. Tilki de paşalar gibi geçirmiş. Allah'tan ayının kış uykusu varmış da o sene öylece bitmiş. Derken bahar gelmiş, toprak uyanmış. Bizim ayı da açlıktan bir deri bir kemik o da uyanmış. Tilkiye bu yıl tarla ekmeyecek miyiz arkadaş diye sormuş. Kurnaz tilki yine kurnazca gülmüş. Ekeriz tabii arkadaşım demiş. Ayı sözde akıllanmış ya. Ama bu defa toprağın üstünde kalanlar benim olacak, altında kalanlar senin olacak ha diye homurdanmış. Tilki de ama arkadaşım sen nasıl istersen, madem öyle istiyorsun, toprağın üstündekiler senin olsun diye hem sözlerini hem de gülümsemesini sürdürmüş.
Tilki yine tarlada kuyruğuyla çizgi çekmiş, ayı pençeleriyle yeri kazmış ve tilki de bu defa patates ekmiş. Günler günleri kovalamış ve yapraklar yerden fışkırmaya başlamış. Patates yaprakları büyümüş de büyümüş. Bunu gören ayı mutluluktan uçmaya başlamış. Ağzı kulaklarında oh oh nidasıyla beğenisini dile getiriyor. Bu sene kazandım, şu tarlanın yüzüne bak tilki kardeş diyormuş. Tilki de kurnaz kurnaz gizlice gülüyormuş. Sonunda ürünün toplama zamanı gelmiş. Ayı demiş ki, unutmadın herhalde tilki kardeş. Toprağın üstünde kalanlar benimdi. Tilki de demiş ki, hiç unutur muyum? Onlar senin hakkın. Herkes hakkına razı olacak. Buyur toprağın üstündekileri al diye cevap vermiş. Ayı sevinçle patates tarlasına dalmış. Yaprakları pençeleri ile çekip çekip toplamaya başlamış. Toprağın altındaki yumrular da yapraklarla birlikte çıkıyormuş. Zavallı ayı kan ter içinde yaprakları toplamış. Tilki de peşi sıra patatesleri çuvallara doldurmaya başlamış. Tilki patatesleri almış. Ayı patateslerin yapraklarına baka kalmış. Ama elden ne gelir? Kendisi öyle istemiş çünkü. İçinden homurdanmış, homurdanmış. Sonunda da duramamış, patlamış. Galiba sen beni kandırıyorsun arkadaş demiş. Bu defa patatesleri paylaşacağız. Yoksa diye sözlerine devam edince tilki işin ciddiyetini anlamış ama pes etmeye de hiç niyeti yokmuş. Yoksa ne yaparsın ayı kardeş diye sormuş. Ayı da kavga ederiz demiş. Edelim öyleyse demiş tilki. Yine büyüklük bende kalsın. Silahları sen seç, meydanı ben seçerim. Ayı razı olmuş. Yerden kocaman ama kısa bir kütük almış. Tilki de uzun bir sopa almış. Demiş ki, işte meydanda bu alan. Buyur, ilk hamleyi başlat. Ayı kocaman kütüğü yerden kaldırıncaya kadar tilki elindeki uzun sopayla ayının kafasını vuruvermiş. Ayı daha neye uğradığını anlayamadan üst üste sopalar inmeye başlamış. Bunun yanı sıra tilki ayıyı yanına yaklaştırmamak için de bir yandan da uzaktan sopanın ucuyla da karnını ittiriyormuş. Artık ayı dayanamamış. Dur diye bağırmış. Senin elindeki sopa uzun, şimdi silahları değişelim demiş. Tilki de olur tabii ki, buyur al sopayı, ver kütüğü. Ama meydan burası değil, şuradaki inin içi olsun demiş. Ayı sözünün kabul edilmesinden dolayı mutlu olarak tilkiye tamam demiş ve ine girmişler. Zavallı ayı dapdaracık inin içinde upuzun sopayı döndürememiş bile. Tilki elindeki kısa kütükle ayıya vurmuş da vurmuş.
Ayının dayak yemekten hali kalmamış. Sonunda pes etmiş. Tamam, tamam demiş. Benim sana ne aklım ne gücüm yeter. Bırak yakamı da ben yoluma gideyim sen yoluna demiş. Patatesler de senin olsun, seninle arkadaşlığımız da bitsin demiş. Tilki kurnaz kurnaz gülmüş. Sen tilkilerle uğraşamazsın. Çalışkan arıların balını alırsın. Yazın armutların en iyisini seçer yersin. Kışın da kış uykusuna yatarsın. Yani demem o ki bildiğin işten başka iş yapmaya kalkma. Bu da sana son dersim olsun demiş. Ayı zorlukla yerinden kalkmış. Haklısın arkadaş demiş. Belini tuta tuta topallaya topallaya yürümüş gitmiş. Tilki de ayının sayesinde bir yıllık daha yiyeceğini çıkarmanın keyfiyle patateslerini de alarak evinin yolunu tutmuş. Evet sevgili yavrularım, bu masalımız da burada bitmiş. Bir sonraki masalımızda buluşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.